Evet. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Olayı nasıl çözdük? Kısaca hemen özet geçeyim. Abi bir tane ablayı çağırdı, o İngilizce <laughs> konuşunca ne çözülecek dedim ya. Her şey çözüldü vallahi abla <laughs> gelince. Adam bildiği varmış diyeceğim. Dayı da bize öyle bir muhabbet tutuyor ki. Sanki canı sıkılmış da hani biz burada kalalım da dayıyla muhabbet edelim, göle gitmeyelim dermiş gibi sanki konuşuyordu. Neyse abla geldi. İngilizce, Kırgızca anlaştık bir şekilde. Eşyaları bıraktık burada. Allah razı olsun vallahi kendisinden. Hiç umudum kalmamıştı yoksa. Hakikaten. Dedim yani dönüp gideceğiz herhalde. Biz buradan buraya kadar geldik. Göremeyeceğiz dedim. Yalnız şöyle bir şey. Şimdi buradan ben bakıyorum Maps mi Sarı Çelek Gölü'ne epey uzak gösteriyor. Şöyle size manzarayı izleteyim. Suratımı göstereceğimi. Şimdi ablaya söylüyorum. Dedim eşyaları burada bırakabilir miyiz? Bırakırsınız dedi. Parayı da bizden normalde burası giriş ücreti bildiğim kadarıyla 400 som. 100'er som aldı. Dedim bizde para yok çok fazla hani. Yarın dönünce köyde üyde mi kalırsınız falan dedi. Dedim çadırda yatarız biz, ondan sonraki günde Oş'a gideriz. Vallahi bize mi şey yaptı yoksa gerçekten öyle mi bilmiyorum. Allah razı olsun kendisinden vallahi bin kere. Ya paramız vardı aslında, hani yanımıza para çekip gelmedik çok fazla. Bir de yolda harcadık falan. Beklediğimizden fazla gitti yani, o yüzden para kalmadı yanımızda. Yoksa kartta falan var paramız yani. Neyse bakalım. Bir şekilde çözüldü yani. Şimdi yürüyerek gidiyoruz Sarıçelek'e doğru. Abla dedi ki 2-3 saate varırsınız dedi. Ben Maps'imden bakıyorum şimdi 14 kilometre gözüküyor. Yani 14 kilometreye normalde düz yolda 12 kilometre 3 saatte yürürsünüz. Şimdi biz tırmanacağız 700 metre. Vallahi ben çok varabileceğimizi düşünmüyorum. Şu an saat 4 çeyrek. Dedi ki orası çok soğuk dedi. 1900 metre falan. Eksi 20 oluyor falan dedi. Bilmiyorum. Haritadan şeyden bakamadım. Donarsınız dedi. Yani gelirken dolmuşta da her gören bizi nereye gidiyorsunuz? Orada kalacağız dediğimizde donarsınız diyorlardı yani. Gidip göreceğiz. Yani ekipman yeterli. Yemeğimizi aldık bugün. İşte yarın için. Yarın döneceğiz zaten buraya. Yarın eşyaları bıraktık çünkü almamız gerekiyor. Yarın işte 4-5 gibi en geç burada olmamız gerekiyor bizim. Vallahi işte işin içine böyle farklı şeyler, zorluklar girince videoya odaklanmaktan ziyade veya doğanın güzelliğine odaklanmaktan ziyade işte problemlere daha çok yer veriyorum maalesef videoda. Ki işin arka planında görün biraz. Her şey kolay değil. Ya sizi de bunlarla boğup sıkmak istemiyorum. Sonuçta bu yola çıkmak benim tercihim. Kendi istediğim yolda ilerliyorum. Olabiliyor böyle şeyler. Ben sadece bunları paylaşıyorum. Şikayetçi değilim yani. Bir şekilde çözülüyor olaylar. Ve ilerliyoruz. Vallahi şu anda beklentim çok yükseldi gölle alakalı. Çünkü dağlar karlı. Benim arkadaşlarım falan gelmişti önceden buraya. Onlar geldiğinde yazındı. Kar yoktu. Şimdi biz kar manzarasını da göreceğiz o manzaraları. Ve ağaçlar da farklı renklere büründü muhtemelen.
O yüzden şeyim yani, hevesliyim. Vallahi yürüyoruz güzel bir şekilde. Selamünaleyküm abi. Kandaş. Yaksı.
Taxi?
Abimiz atlı yürüyor. Bakın.
Maybe taxi?
Şu an saat 4.30. Gün batımına 2 saat var. Ulaşacağız bir şekilde. Ya bu video hakikaten çok garip oldu ya. Baya böyle garip garip şeyler yaşadık. Ama çözüldü bir şekilde problemler. O yüzden mutluluk verici. Umarım gölü yarın sabah güzel bir şekilde görebileceğiz arkadaşlar. Bu gece için söz veremiyorum çünkü karanlık olur diye tahmin ediyorum ama bir tık yakalayabiliriz böyle gün batımında.
Oh,
Bakın elmalara. Görüyor musunuz elmaları? Yol üzeri full böyle arkadaşlar. Erikler, elmalar, kuşburnu, öyle hayvanlar.
why you are alone?
Bakın güneş batmaya yakın artık. Zayıf ışıklarını görüyorsunuzdur kayaların üzerinde. Şimdi birazdan tırmanışa başlayacağız.
Oh,
Güzel manzaralar bizi bekliyor. Buzağlar da burada. Şurada da çok güzel bir sarı erik var bakın. Bunu çok sevmiyorum. Bu biraz cırcır yapıyor. Tadına bakalım ama. Şey olmuş artık meyveler geçmiş ya. Buruşmuş. Ya da çok olgunlaşmış, toplamamışlar. Yani o kadar çok meyve var ki köyde zaten. Bunları toplamaya muhtemelen artık vakit yetmiyor herhalde diye tahmin ediyorum. Çok güzel ya. Bunlar için geldik işte yani. Bu kadar eziyeti bunlar için çekiyoruz. Burada da ufak elmalar var. How is it?
oh, sour.
You like sour?
<laughs> Oh.
Bir tane alıyoruz böyle deniyoruz. Elma tadımı rotası gibi burası. Yani 10 metre bir elma ve farklı erik türleri var. Bu da böyle bir elma. Yer elması gibi. Ufak. Much better than before.
Mm-hmm. Mine's before it's better.
<laughs> Yeah. Şöyle bir elma.
I want this one.
Yani bu yoldan yürümek hiç keyifli değil. Burada yürüyüş rotası yok arkadaşlar. Neden keyifli değil? Araç yolundan yürüyoruz. Trekking rotası yok burada. Şimdi biz de arabaya verecek para da olmadığı için mecbur yürüyoruz yani.
3000 som bu arada 35 dolar falan yapıyor. Gidiş geliş işte orada bekleyiş falan. Güzel para. Parası olan verebilir bu paraları. Tabii gittiğimizde manzarayı da göstereceğiz. Şimdi burası Kırgızistan önemli doğal koruma alanlarından bir tanesi. Bu bilgileri yarın böyle gündüz gözüyle enerjim varken vermek istiyorum. Çünkü şu an bütün günün yorgunluğunu taşıyorum. Epey yorgunuz. Sabah çok erken uyandık. Farklı bir evde. Sonra otostopa çıktık. Sonra işte biliyorsunuz yani anlatmama gerek yok gördüğünüz şeyler. Doğru düzgün yemek yemedik yolda olduğumuz için de. Açız, yorgunuz. Ama gençliğimiz var. Neyse halledeceğiz ya. Moral bozmak yok. Adım adım ilerliyoruz. Problemleri çöze çöze ilerliyorsunuz böyle. Bir problemi çözüyorsunuz. Her problem farklı bir... Her işte çözdüğünüz problem farklı bir problemi de beraberinde getiriyor. Hepsini çöze çöze ilerliyoruz işte. En sonunda da hedeflediğimiz yere varıyoruz. Böyle. Neyse boş yapmayalım.
Yani give me
Allah. 3 tane falan araba gördük dönen. Bakalım gittiğimiz yerde insanlar olacak mı? Bir de bu dostlar var işte. Ve elma ağaçları. Meyve ağaçları. İlk göle. Şimdi burada birkaç tane göl var. Dedim ya yarın bahsedeceğim bunlardan diye. Belki 7-8 tane göl var yani, bilmiyorum sayısını. Şimdi biz ilk büyük olanına gideceğiz. Sonra orada kamp yapacağız bugün. Yarın da başka bir göle yürüyüş yapacağız. Mantıklı olarak. Evet, kamp alanına ulaştık arkadaşlar. 3 saat sürdü. 4 çeyrek gibi başlamıştık, 7 çeyrek gibi geldik. Göl yanımızda da, gölü biz ulaştığımızda gözükmüyordu yani. Karanlık oldu. 6.30 hava kararıyordu. Biz 7 çeyrekte ulaştık. Yine en azından kamp alanını bulabileceğimiz kadar ışık vardı. Şimdi makarna için su kaynatıyoruz. Hava da beklediğimizden güzel açıkçası. Bizi bayağı şey yaptılar. Dediler donarsınız, ölürsünüz falan filan. <laughs> Eksi 20 oluyor falan dediler de ben öyle bir şey beklemiyordum tabii de. Beklediğimizden de iyi. Rüzgar da çok fazla yok. Bakalım gece nasıl olacak. Şimdi dinleniyoruz.
Öyle yemeği yaptıktan sonra bir daha gösteririm. Epey yorgunuz. Bütün gün yolda geçti <laughs> ama değecek. Yarın sabah göreceğiz umarım güzel bir manzarayı. Evet, yemeğimiz hazır. Şöyle hemen hızlıca göstereyim size. Çok açız. Çok özel bir şey değil tabi de. Etli işte. Sığır eti almıştım konserve. Şöyle aşağıda konservesi. Sığır etli makarna. Kamp yemeği işte ya. Hayatta kalmak için. <laughs> Protein ve karbonhidrat.
I'm gonna hide this salt.
Yeah.
You're gonna add this salt.
Yeah.
Must be.
It's salty.
No salty.
I think because of meat. Yeah.
I want to add chicken.
Chicken. Where is the chicken?
Chicken stock.
Evet, günaydın dostlar. Bakın çadırı göstereyim size. Çadırımızı buraya kurduk dün gece. Göl hemen yan tarafımızda bulunuyor. Biz dün geldiğimizde gölü göremedik. Sonra ben gece tuvalete kalktım. Tuvalete kalktığımda böyle biraz ay ışığı artık vardı, bilmiyorum. O zaman fark ettim ilk defa gölü. Gölün buralarda olduğunu biliyorduk ama görememiştik karanlıktan dolayı. Şurada da hemen bir nehir bulunuyor. Su kaynağının yanına kuralım dedik yani çadırı. Altımızdan da büyük bir nehir akıyor. Buradan diğer tarafa yol var. Karlı dağlar vesaire. Şimdi kahvaltı yapacağız. Hemen yanımızda elma ağacı da varmış. Onu da görmedik mesela gece. Güzel ya buralar. Ya buraya gelirseniz bence varsa imkanınız kamp yapın. Eğer taşıyorsanız malzemelerinizi. Güzel çünkü burada vakit geçirmesi keyifli. Hatta ya burada yürüyüş rotaları falan var böyle. Buraya çıktıktan sonra farklı göllere giden, bahsetmiştim dün gece gelirken. O göllere de gidebilirsiniz. Birkaç günlük rota da yapabilirsiniz. Keyifli olur yani. Şimdi biz bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra diğer göle ziyarete gideceğiz. Orayı merak ediyoruz. Dün bize bir de <laughs> söylemişlerdi sürekli işte soğuk olur falan filan da alakası yok ya. Yani hiç soğuk değildi. -20 falan olur dediler de sıfırın altına bile düşmedi bence hava gece. Soğuk hissetmedik yani. Bunu söyleyebilirim. Gayet güzel uyuduk o yüzden. Nehire su almaya geldim bakın. Epey sağlam bir nehir. Suları alalım. Kahvaltımızı yapalım. Hava güzel ya bugün. Ben daha böyle bulutlu falan bekliyorum. Bulut var da biraz hani beklediğimden az. O yüzden manzarayı etkilemeyecek gibi.
Bakın burada kuşburnular var. Burada kuşburnular çok büyük bizdekine göre. Benim gözlemim o. Baksanıza ya, böyle bu kadar büyük kuşburnu ben görmemiştim önceden. Gayet büyük yani. Bizdekiler böyle uzun ince oluyordu. Buradakiler biraz daha tombul şişman tarzı oluyor.
Best view.
Kahvaltıyı dedik şöyle gölün kenarına gelelim, orada yapalım. Çadır hemen arkada bizim. Burada biraz manzarayı izleyeceğiz. Biraz daha güzel gözüküyor. Burayı çadıra kuramadık çünkü akşam baktık aslında buraya da. Eğimli burası. Bizim bulunduğumuz yer eğimsizdi. Buradan itibaren artık göle doğru bir eğim başlıyor. Dedik kahvaltıyı da bari burada yapalım. Kahve, yumurta haşlayıp getirmiştik. Balımız var. Bu balı göstereceğim şimdi birazdan size. Bir de ekmeğimiz var. Öyle yani, basit bir kahvaltı ama manzaramız güzel. Bu Kırgızistan'ın meşhur ballarından bir tanesi. Atbaşı bölgesinden çıkıyor. Beyaz bir bal. Harika bir tadı var. Aldık böyle. Açan da almıştı kendine, ben de aldım. Harika ya. Bu balın aslında daha yoğun kıvamındaki bir hali, böyle karıştırıp mı yapıyorlar artık bunu tam bilmiyorum. Tamamen böyle bir karıştırma işleminden geçiyor. Harika bir bal. Tadı enfes güzel. Uğrarsanız buraları kesinlikle deneyin yani. Evet, yürüyüşe başladık. Bu gölün adı, şu an bulunduğumuz gölün adı Kila Gölü olarak geçiyor. Kila Gölü yani. Bir anlamı var mı bilmiyorum. Şimdi diğer Sarı Çelek Gölü'ne doğru ilerliyoruz. Haritadan bakınca farklı bir rota gösteriyordu bize ama baktık bir tane kestirme rota bulduk biz. Şu şekilde. Buradan ilerleyip yolu kısaltmayı deneyeceğiz. Umarım başarılı oluruz. Yol üzerinde böyle kar görmeye başladık. <laughs> Şurada ileride kar var mesela. Geçenlerde yağış yağmıştı, herhalde buraya kar düştü. Dağlar da karlı çünkü o yüzden. Ama bizim bulunduğumuz yerlerde hiç görmedik buraya kadar. Ve kar düşmüş. Ay ay ay. Güzel bir gün. Vallahi iki günün sonunda daha hala ulaşmak istediğimiz yere ulaşamadık. Göle gidiyoruz hala, bakın düşünün yani. Biraz uzun bir yolculuk oldu ama keyifli oldu.
Yol üzerindeki ganimetlerimizi aldık yine. Vallahi ilk defa bu kadar zengin bir coğrafyada yürüyüş yapıyorum. O kadar yerde yürüdük de bu kadar meyve ağacı veya bir şeylerin olduğu farklı bir yer görmedim. Burada erik var. It's plum.
Wow. Look at this.
Run, run, run.
Run.
Evet, sonunda göle ulaştık arkadaşlar. Harika bir manzara eşliğinde. Göl çok temiz ya, baksanıza abi. Ön tarafı görüyor musunuz bilmiyorum ama böyle kristal bir berraklığı var. Rengi çok güzel. Şu ilerisi de aynı şekilde. Biz ilkten aslında oraya gittik de sonra oradan böyle izleyecek güzel bir yer bulamadık. Sonra buraya geldik tekrar. Burası harika görünüyor. Fakat maalesef çöplerle beraber.
Oh, fish. No fish. Yes, fish. No fish.
Fish. Harika ya. Manzara gerçekten harika. Karşıda karlı dağlar. Vallahi şimdi dağlar karlı olunca manzara daha bir güzel oluyor bence. We can sit there.
Poor father.
Yeah. Evet. Üçüncü günün sonunda ulaşabildik sonunda göle arkadaşlar. Güzel bir manzara, güzel bir hava, karlı dağlar. Daha ne olsun yani. Bedava meyveler. Şu an bulunduğumuz nokta yaklaşık 1870 metre civarında bulunuyor. Burası Sarı Çelek Gölü.
Gölün uzunluğu 7,5 kilometreymiş. Genişliği 200-300 metre civarında. Gölün en derin noktası ise 230 metre civarında bulunuyormuş yani. Bu gölün oluşumu yaklaşık 10.000 yıl önce bir dağ heyelanı sonucunda işte suların vadiye doldurması sonucunda oluşmuş. Gördüğünüz üzere etrafımız dağlarla çevrili. Şu gördüğümüz aslında gölün bulunduğu yerde vadiymiş önceden. Buraya sular doldurmuş ve bu göl oluşmuş yani. Bu şekilde açıklayabiliriz burayı. Gerçekten güzel bir manzarası var ve bilmiyorum yani. Şu an ben karlı dağları daha çok seviyorum. Muhtemelen bir ay önce gelseydiniz herhalde buraya bu şekilde göremezdiniz. Benim için daha etkileyici oluyor açıkçası karlı dağlar. Fakat gayet güzel bir yer ya burası. Yani hususi burası için gelinir mi bilmiyorum ama özellikle işte Bişkek'ten Oş'a gidecekseniz yol üzerinde mola verip buraya uğrayabilirsiniz. Bir gün kalmalı veya iki gün kalmalı. Hususi burası için belki gelinmeyebilir. Çünkü daha farklı göller de var Kırgızistan'da. Ziyaret ettiyseniz yani hepsini görmeniz gerekmiyor bence. Bizim yol üstünde olduğu için dedik buraya da uğrayalım. Buranın da keyfini çıkaralım. Bu bölgenin şöyle bir güzel bir özelliği var. Burası birçok meyveye, işte hayvana veya bitki türüne ev sahipliği yapıyor. Burada bulunan ceviz ormanları dünyanın bilinen en eski ceviz ormanları olarak geçiyor. Bu bakımdan önemli ve ünlü bir yer. Ben de yol üzerine gelirken birkaç tane ceviz buldum şöyle. Şimdi bir deneyeceğim. Dün de yol üzerine bulmuştum fakat kırdıktan sonra içi kuru çıktı. Yenecek kıvamda değildi. Bunlar biraz daha çiğ yaş gibi geldi bana ama evet, bu yenebilecek kıvamda. Fuck.
<laughs> Oh, that was good one actually.
<laughs> Yeah, it was good.
Ah,
İyi çıktı dedik. Bu da gitti göle düştü ya. Baksanıza. Tam çiğ çiğ şekilde yani. Lan fazla vurduk bu sefer de. İşte elinize gelen şansları da böyle kaçırıyorsunuz bazen. Çok güzel cevizdi ya şu. You wanna eat? It is very good. Yeah.
how about the other one?
I think it's same also. Yeah. Bakın. Mis gibi ceviz. Yaş ceviz. Biraz daha herhalde olgunlaşması gerekiyor bunun da. Yenilebilecek kıvamda bence. Deneyelim. Tek. Şöyle kırdım cevizi. Güzel ya. Biraz yaş. Biraz daha olgunlaşabilir. Fakat yenilebilecek kıvamda.
Gayet güzel. Dün de gösterdim, erik ağaçları var burada, elma ağaçları var. Çok hayatımda görmediğim kadar elma çeşidini bu topraklarda, bu coğrafyalarda gördüm. Deneme şansımız oldu. Şimdi yolda gelirken topladık. Her ağaçta farklı. Birinde küçük, birinde büyük, birinde kırmızı, birinde yeşil, birinde ufak, birinde daha büyük, ne bileyim. Farklı farklı. Biri ekşi, biri tatlı, böyle değişik değişik elma çeşitleri var. Güzel bir elma tadımı gerçekleştirdik yani. Şimdi manzaranın tadını çıkaracağız burada artık. Şimdi hazır göle gelmişken buranın hakkında bir tane hikaye varmış. Onu da sizlerle paylaşayım. Bir efsane. Severiz efsaneleri. Gölün ismiyle ilgili yerel bir efsaneye göre Sarı Çelek Gölü'nün sularının sihirli güçlere sahip olduğu ve bir zamanlar köylülerin buradan su alıp sağlık buldukları söyleniyormuş. Bilmiyorum işte. Genelde böyle yerlerde, işte köy yerlerinde bu tür efsaneler olur. <laughs> İnsanlar böyle hikayeleri severler. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Şimdi burada balıkçılık falan yapmak yasak. Gölde balık varmış da biz görmedik tabi. Hep genelde bu yere asmışlar yani balıkçılık yasak diye. Endemik balık türleri bulunuyormuş bu gölde. Onun bilgisini de vermiş olayım. Şimdi biz buraya aslında geç bir sezonda geldik. Normalde buraya gelme sezonunu işte Ağustos'tan Eylül sonuna kadar falan söylüyorlar. Biz neredeyse Ekim sonuna gelmek üzereyiz. Yani şu an gayet güzel bir hava. Havayı güzel yakalarsanız bence yine gelinebilir. Yollar hala açık. Dağlar daha güzel. Meyveler daha güzel. Yenilebilecek kıvamdalar. Bilmiyorum, her mevsimin kendine ait farklı güzellikleri bulunuyor. Biz de şu an bulunduğumuz dönemin keyfini çıkartıyoruz burada. Bu da bulduğumuz büyük elmalardan bir tanesi. Bu da Atça'nın dün pazardan satın aldığı elma. İçine baksanıza. Elma artık. I think it is not good.
Taste is okay.
Bir şu elmaya bakın içine, bir de bunun içine bakın. Bu bayağı şekerlenmiş gibi artık. Bedavaya elma keyfi.
Taste is okay. Dame.
Oh. He?
Sour.
Vallahi hepsini hak ettik ya. 3 günün sonunda buraya ulaşıp bunların hepsini hak ettik.
Benim.
Evet arkadaşlar, kamp alanına döndük. Topladık her şeyi. Şöyle bir çay molası verdik. Gofret çay yapıyoruz. Şeye ineceğiz artık, buradan Arkit köyüne ineceğiz. Bugün muhtemelen orada kalacağız yani. Çünkü Oş'a direkt giden araba bulmak zor. Otostop denemek de sıkıntı yani. Ulaşacağımız saatten sonra 4-5 olacak yani. O saatten sonra yola çıkmak da yorucu olur.
Bugün köyde dinlenmeye çalışacağız. Çadır kurup tekrar. Yarın da sabahtan eğer olursa bizim buraya gelirken kullandığımız dolmuşla Oş'a veya yol üstünde başka bir yere gitmek istiyoruz. Buraya kadar izleyenler olduysa eğer yorumlara Sarı Çelek yazarsa sevinirim. Ben de bu sıkıcı videoyu kimler sonuna kadar seyretti anlamış olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kusura bakmayın vallahi hani daha güzel şeyler göstermek isterdim size ama daha çok böyle yoldaki sıkıntılarla geçen bir video oldu bu. Bu da işte dediğim gibi yolun getirdiği şeylerden bir tanesi. En azından işin arka planı nasıl dönüyor belki biraz fikir sahibi olmuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Do you wanna say something? No? How was the trip?
What do you think?
What do you think? Third day for only reach for the lake.
Worth to come.
Yeah? Okay. <laughs> Ciao.
Ciao.